Değerli büyüklerim, can kardeşlerim, öncelikle milletimizin kaderinin tayin edileceği tarihe sayılı günler kala iç ve dış düşmanlarımızın ülkemize sahip çıktığımızı göstermek için evet diye haykıran siz vatan sevdalarına şükranlarımızı sunuyoruz. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir, oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Türkiye Cumhuriyeti'nin istikrarını ve bekası için oy kullanacağımız bu kaotik dönemde milletimizin cesur şairi Necip Fazıl bizden ta yıllar öncesinde bugün öngörmüş gibi çok açık bir seçim yapmamızı istiyor. Nur'un tarafında mıyız yoksa kirin tarafında mıyız? Düşmanlarımız dedik. Dışta bütün kılıçlarını kuşanmış aziz milletimize ve çizilmiş sınırlara hapsolmadan dünyanın tüm mazlumlarına hamilik yapan devletimize karşı haçlı mücadelesine girişmiş Batı, işte 15 Temmuz dışta düşman bildikleri olup Türk halkının kendi tankı ve tüfeğiyle vurmaya cüret etmiş FETÖ ve bunların 30 senedir yardaşçılığını yapan PKK birleşmiş hayırda hayır var diyorlar. Biz hayrın ve şerrin yalnızca Allah'tan geldiğine inanarak ezilmiş, sömürgeleştirilmiş tüm coğrafyaların ümidi olan liderimize çıktık yola. Yalnız bırakmamak için evet diyoruz. 1960'ta Demokrat Parti, 71'de Adalet Partisi, 1980'de Milliyetçi Cephe, 97'de Refah Yol Hükümeti'ne karşı askeri darbe gerçekleştirmek suretiyle ülke yönetimini ele geçiren cuntacılar ortaya koyduğu iradeyi özüne dönmeye çalışan millete bin bir türlü zulmü reva görmüşlerdir. İşte 55 senedir oynanan bu oyunun 15 Temmuz gecesi vatanın sevdalıları, milyonlar ve onların bugüne kadar halkın gücünün üzerinde hiçbir güç tanımam diyen liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından bozulmuştur. Ülkemizin kaderini bir de halkına saldıran, devlet kurumlarını işgal eden, gençleri ve liderleri asan, hapseden ve şehit eden vatan hainlerini bırakmak ve öz vatanımızda parya olmamak için evet diyoruz. Binlerce yıllık devlet geleneğimizde var olan tek liderlik Yerine başka cumhuriyetlerden devşirme parlamenter sistemin serpilmesi için önünde hiçbir engel olmayan Türkiye Cumhuriyeti kavgalara ve krizlere mahkum edildi. Çift başlılık milletin vekillerinin görevlerini yapmamalarına engel oldu. Vefalı milletimiz şahlanması her seferinde Çankaya tarafından veto edildi. Şimdi bizler her türlü gerici ve durdurmacı müdahaleye karşı bu ülkenin gerçek sahipleri arasından çıkacak millet liderlerinin, milletin liderlerinin sonuna kadar yürütmek için evet diyoruz. Yüzyıllardır dünya coğrafyasına fetih yapan, icat bulan, liderlik yapan gençler en son 15 Temmuz'da zaman bendedir ve mekan bana aittir. Ve minnettarız bu gençler kardeşlerimize. Şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve bu kardeşlerimiz dediler ve doğruldukları vatanın savunmasında en ön safta şehit oldular. Şimdi onların bıraktığı sancağı bizler devralacağız. Davamız için doğrulacağız, evrileceğiz, devrileceğiz ama asla eğrilmeyeceğiz. Zafer için emek vereceğiz, kulak vereceğiz ve 16 Nisan'da tügva olarak hepimiz, tüm kardeşlerimiz olarak evet diyeceğiz. Siz de değerli basın mensuplarım, kıymetli kardeşlerim, Sayın Belediye Başkanım, katıldığınız için, bizleri bugün yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Dik dur, eğilme, bu gençlik seninle. Dik dur, eğilme, bu gençlik seninle. Dik dur, eğilme, bu gençlik seninle.
Hadi güle güle.
Gelin arkadaşlar.
Kolay gelsin.